Ay, Umut nerede? Şurada. Ne diyorsun Öznur?
Ayol ne diyeyim Elif? İşte iki tane yuva var bizim buralarda. En iyisi de bu diyorlar. Şş, bana bak hem baksana bütün köy sosyetesi çocuklarının da hepsi burada.
Ay yalnız Öznur. Ya baksana ne kadar mutlu.
Ay kıyamam ya.
Kusura bakmayın Elif Hanım. Bu belgeler sizde kalacak. İlk ödemenin dekontu da ekte.
Tamamdır, o zaman konuştuğumuz gibi yarın başlıyoruz.
Tabii tabii, yarın bekliyoruz.
Tamam, çok teşekkürler.
İyi günler.
Umut oğlum hadi gidiyoruz.
Anne ya daha değil. Ne de salacağım?
Anneciğim. Ama yarından sonra her gün geleceksin buraya zaten. Bak şimdi gideceğiz, sana güzel güzel kıyafetler alacağız, tamam mı? Hadi bakalım, hadi gel.
Kurban olurum sana. Hadi 3, 2, 1.